Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bir like atmayı unutmayın lütfen. Bugün D J I Neo'nun tanıtımını yapacağız. Ee, birkaç video izledim ben de YouTube'da ama böyle detaylı bir video yok. Böyle herkes inceliklerine girmiş. Ben öyle yüzeysel anlatacağım. Bunu nasıl kullanırsınız? Zaten zamanla, zaman geçtikçe daha güzel kullanmaya başlayacaksınız. Başlayalım. Şöyle kısa kısa içinden çıkanları anlatayım. Burada üç tane bataryamız var. Bu şekilde baktığımızda on beş, otuz, kırk beş. Her uçuş on beş dakika süresi var bataryasının. on beş, otuz, kırk beş diye devam ediyor. İçinden bir takım kablolar, anahtarlar çıkıyor. Lightning girişi olan kablolarımız da var. Şu şekilde kumandayı tanıtayım. Yüzeysel bildiriyoruz. İçinden bir kumanda çıkıyor. Bunların kumandasız olanları da var. Şöyle bir kulakçıkları var. Rahat hareket ettirebilmek için. Bunu takıyorsunuz. Altında yer alıyor zaten. Bunu da buraya takıyorsunuz. Basitçe anlatacağım. Devam ediyorum. Kutuyu şöyle kenara bırakalım. Bu da D J I meşhur Neo. Şu şekilde modları bulunur. Ee, yükselip takip et, yükselip etrafımda dön gibi. Bunlara denersiniz sonra. Şurada bir kapağımız var. Bunu almanız gerekiyor. Bataryayı çıkardınız. Şu şekilde yerleştiriyorsunuz yerine. Çıt sesini duyacaksınız. Bir kere basıp ikinciye basılı tuttuğunuzda cihaz aktif hale gelecek. Gördüğünüz gibi. Ben buradayım diyor. Aynı şekilde, e, kumanda içinde başlat tuşuna bir kere basıp basılı tuttuğumuzda bu da ben de buradayım dedi. Buraya telefonunuzu takıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Buradan kamerayı aşağı yukarı döndürme tuşları. Buradan video veya fotoğraf başlatma tuşları. Şu tuşumuzda, e, kamera veya videoya geçiş tuşudur. Bu H harfi de uçağı kaldırdığımız yere geri indirelim diyor. Bir kere basıyorsun, sonra basılı tutuyorsun. Uçak kalktığı yere geri iniyor. Burada da sinema modu, normal mod ve spor modu olarak üç tane modu var. Ona göre de şarjını bitiriyor cihazın. Şuradan bir kablomuz çıkıyor. Bir tarafı kumandada kalacak. Diğer tarafını telefona takacağız. Telefonu şu şekilde oturtuyoruz buraya.
Şuraya oturttuktan sonra arkadan kablosunu bağlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza devam ediyoruz. İki tuşu kendine doğru birleştirip aşağı indirdiğinde drone kalkışa hazır olur. Şu şekilde yukarı yönü, soldaki tuşu yukarı kaldırdığınızda kalkış başlar. Şimdi vereceği tepkileri göreceksiniz. Bu tuşumuz sağa ve sola diye drone'u sağa ve sola döndürür. Bu da yukarı ve aşağı. Şu an sinema modunda. Normal modda biraz daha hızlı oluyor. Spor modda daha hızlı. Bilginiz olsun. Sağa sola. Bu ileri, geri, sağa ve sola. Hem ileri giderken hem de buradan sağ yöne doğru çevirip devam ettirebilirsiniz yani şöyle. Biraz da rüzgar var burada.
İniş için de elini altınıza tutmanız yeterli.